Amerika'nın desteklediği, hava harekatıyla desteklediği Suriye Demokratik Güçleri, ki bildiğimiz gibi içerisinde Türk gruplar çok önemli bir rol oynuyor. Onların bugün itibariyle Manbij'i bütünle kuşattığı söyleniyor. Bu tabii çok önemli bir gelişme. Hem Rakka'ya giden, biliyorsunuz Manbij'i çok önemli kılan faktörlerden bir tanesi, ee, Rakka'dan e, kuzeye e, IŞİD'i bağlayan o lojistik yolun üzerinde olmasıydı. Dolayısıyla o lojistik yol kapanmış oldu. Hem Rakka ile Membiç arasındaki bağ e, kesildi hem de IŞİD'in Türkiye sınırıyla olan bağ kesildi. Dolayısıyla Membiç'in dört bir taraftan kuşatıldığı söyleniyor. Bu bugün özellikle Obama yönetiminden pek çok insan bugün Twitter'da Suriye Demokratik Güçleri'ni kutladı. Çok önemli bir başarı olduğunun altını çizdi. Şimdi herkesin merak ettiği şey şu, bundan sonra ne olacak? İçin içerisinde nasıl girilecek? Suriye Demokratik Güçleri'nin yaptığı açıklamaya göre henüz girmek istemiyorlar şey, Manbij'in içerisine çünkü çok fazla sivil olduğu olduğundan bahsediliyor ve bu sivilleri eğer küresel demokratik güçler mevcut durumda hemen girerlerse şehir merkezinde çok fazla sivil kaybı yaşanacağından endişe ediliyor. Tabii yine hep bahsettiğimiz bir, bir düğüm var. Yani Malebict'te de olan düğüm, Rakka'da da olan düğüm nedir o düğüm? IŞİD'den bütünüyle bu bölgelerin temizlenmesi için buradaki yerli halkın desteğine ihtiyaç var. Şimdi Suriye demokratik güçleri o Melbiç'teki sivil halkı nasıl çıkaracak? Bunun olabilmesi için o halk IŞİD'den bıkmış olması gerekiyor. Suriye demokratik güçlerine güveniyor olması gerekiyor. Dolayısıyla bence bir sonraki aşamada karşılaşılabilir karşılaşılacak en büyük problem bu olacak. Yani mesele yine IŞİD'in ideolojisinde, sünnilerin marjinalleşmesinde e, gelip düğümleniyor. Fakat bence IŞİD, e, yani bu son e, askeri başarılar, e, muhaliflerin askeri başarıları karşısında çok çevrelendi. Sadece Membiç'te de değil. Rakka civarında da sıkışıyor IŞİD. Çünkü sadece Suriye demokratik güçleri değil, aynı zamanda rejim de, e, Rusların desteğiyle rejim de bastırıyor. Irak'ta Feyruca civarında aynı şekilde sıkıştırılıyor Irak güçleri tarafından. Dolayısıyla IŞİD e, şu günlerde zor bir durumda. E, ama tabi e, tabii Manbij kilit olacak e, ve muhtemelen IŞİD Menbiç'e yüklenecek.